Bazen en güçlü çağrı hiçbir ses çıkarmaz. Bir varmış, bir yokmuş. Gölge koridorlarının ötesinden çıkan küçük bir gezgin varmış. Adı Arya'ymış. Ama bu kez onu bekleyen şey ne bir ışık ne de bir gölgeymiş. Bu kez yol sessizliğin kendisinden yapılmış. Nereye dönse, hangi yola çıksa bir davet hissediyormuş. Ne söyleniyor, ne duyuluyormuş. Ama varlığı kalbinin içinde yankılanıyormuş. Gökyüzü derinleşiyor, yıldızlar farklı parlıyormuş ve onların arasından biri Arya'ya bakıyormuş gibiymiş ama o yıldız konuşmuyormuş. Sadece susarak çağırıyormuş. Arya biliyordu. Bu çağrıyı duyabilmek için önce kendi içindeki sessizliği bulması gerekiyordu. Çünkü bazen rüzgarın sustuğu yerde gerçek başlar ve Arya o gerçeğe doğru yürümeye başladı. Gölge koridorlarından çıktığında Arya göğsünde hem ışığın hem de gölgenin birlikte parladığını hissetmişti. Kalbinde taşıdığı tohum artık sadece bir ışık parçası değildi. Aynı zamanda karanlığın da bilgeliğini barındırıyordu. Bir denge, bir uyum, bir bütünlük. Fakat Arya yolculuğun bitmediğini biliyordu. Aksine asıl yolculuk yeni başlıyordu. Çünkü ufukta kelimelere sığmayan bir çağrı vardı. Bu çağrı sesle değil, sessizlikle yankılanıyordu. Nereye dönse, hangi yola çıksa, hangi dağa tırmansa hep aynı daveti hissediyordu. Bu davet görünmez ama güçlü bir el gibi onu ileriye doğru çekiyordu. Geceler derinleşmişti, yıldızlar artık farklı parlıyordu. Sanki gökyüzünün her noktası Arya'ya bakıyor, onun adımlarını izliyordu. Ama aralarından biri diğerlerinden çok daha parlaktı. O yıldız gökyüzünde sabit duruyor gibi görünse de Arya onun kalbinde yankılandığını hissediyordu. Bu bir ses değildi. Hiçbir nota, hiçbir kelime, hiçbir nefes taşımıyordu. Bu dünyanın en güçlü sessizliğiydi. Arya bu sessizliğin ardında saklı olan yolu bulmak zorunda olduğunu anladı. Çünkü yolculuğu buraya kadar getiren işaretlerin hepsi onu bu noktaya hazırlamıştı. Günler boyunca yürüdü. Dağların ardında geniş ovalar açıldı. Ovaların ardından berrak göller, göllerin ardından bataklıklarla dolu karanlık vadiler. Arya her adımda sessiz çağrının gölgesini yanında hissetti. Kuşlar ötüyor, nehirler şırıldıyor, rüzgar uğulduyordu. Ama tüm bu seslerin üzerinde Arya'ya yön veren başka bir boşluk vardı.
Bu boşluk korkutucu değildi. Tam tersine huzurlu, davetkar ve kaçınılmazdı. Sanki görünmez bir yol sessizliğin içine gizlenmişti. Bir gece gökyüzü bulutsuzdu. Ay ışığı toprağın üstüne dökülmüş gümüş gibi parlıyordu. Arya bir tepeye tırmandığında karşısında uçsuz bucaksız bir düzlük belirdi. Bu düzlüğün ortasında hiçbir şey yoktu. Ne ağaç, ne taş, ne gölge. Sadece bembeyaz, pürüzsüz ve sonsuz bir alan. Arya oraya adım attığında birden bütün sesler kesildi. Ayın ışığı bile yankılanmıyor, sadece hareketsiz bir durgunluk kalıyordu. Arya işte burada sessiz çağrının merkezine ulaşmıştı. Yürüdükçe kalbindeki tohum titremeye başladı. Onun ışığı kısılmıyor ama yankısı genişliyordu. Arya'nın attığı her adımda zemin titreşiyor. Fakat hiçbir ses çıkmıyordu. Sadece görünmez dalgalar etrafa yayılıyordu. Bu dalgalar büyüdükçe çevredeki beyazlık ince desenlerle dolmaya başladı. Desenler unutulmuş yolların izleriydi. Bir zamanlar var olmuş ama artık kimsenin bilmediği yolların yankıları. Arya düzlüğün ortasına vardığında yerde devasa bir daire belirdi. Dairenin içi spiral çizgilerle örülmüştü. Spiral hem içe doğru çekiliyor hem de dışa doğru genişliyordu. Arya tam ortasında durduğunda birden dünya yok oldu. Gökyüzü, toprak, rüzgar, ışık hepsi sessizliğin içine çekildi. Arya kendini sınırsız bir boşlukta buldu. Ama bu boşluk karanlık değildi. Burada ne ışık, ne gölge, ne renk, ne ses vardı. Sadece saf varoluş. Arya hiçbir şeyin olmadığı ama her şeyin mümkün olduğu bir alanda asılı kaldı. Kalbindeki tohum artık bir kalp atışı gibi değil, evrenin ritmi gibi çarpıyordu. Arya onun titreşiminde yıldızların doğuşunu, nehirlerin akışını, rüzgarın yönünü duyumsuyordu. Ve işte o anda sessiz çağrı kendini gösterdi. Ne ses, ne görüntü, ne nefes ama Arya'nın kalbinin en derin noktasına dokunan güçlü bir yankı. Bu yankı tüm yolculuklarının nedenini anlatıyordu. Gölgelerden geçmesinin, ışığı taşımasının, rüyaları izlemesinin sebebi buydu. Arya, büyük bir düzenin küçük ama vazgeçilmez bir parçasıydı.
Boşlukta dalgalar gibi yükselen ışık halkaları belirdi. Sonra sessizce geri çekilen gölge katmanları. Arya bunların arasında yürüdükçe her birinin bir anıyı, bir duyguyu temsil ettiğini fark etti. Bir halka geçmişi, bir diğeri geleceği, bir diğeri şimdiyi. Sessiz çağrı zamanın düz bir çizgi olmadığını, iç içe geçmiş halkalar olduğunu gösteriyordu. Arya bu halkaların merkezindeydi. Yavaşça tohum göğsünden ayrıldı. Havada süzüldü, sessizliğin içinde ışıldadı. Işık ve gölgeyi birlikte taşıyan bu tohum sessiz çağrıya cevap veriyordu. Arya onu kaybedeceğini düşündü ama hissetti ki bu kayboluş değil, bir birleşmeydi. Tohum artık Arya'nın kalbinin dışında da var olabiliyordu. Çünkü Arya onun bir parçası olmuştu. O anda boşlukta binlerce küçük ışık belirdi. İlk bakışta yıldız gibi görünen bu ışıkların her biri aslında bir yolculuktu. Her biri başka birinin hikayesini, başka birinin adımlarını taşıyordu. Arya yalnız olmadığını fark etti. Sessiz çağrı sadece ona değil, nice yolculara ulaşmıştı. Ama o an şunu da gördü ki çağrıya cevap verebilen çok azdı. Arya o azlardan biriydi. Boşluk titremeye başladı. Halkalar yeniden hareketlendi, ışıklar kayboldu, gölge katmanları çözüldü. Arya yeniden düzlüğün ortasında belirdi. Ama dünya artık farklı görünüyordu. Ağaçlar daha canlı, gökyüzü daha derin, taşlar daha sabırlıydı. Çünkü Arya sessizliğin içindeki daveti dinlemeyi öğrenmişti. Yolculuk burada bitmiyordu. Sessiz çağrı yalnızca bir kapıyı aralamıştı. Arya artık kapının ardında bekleyen bilinmezliğe doğru yürümeliydi. Onu nelerin beklediğini bilmiyordu. Ama biliyordu ki kalbindeki sessizlik her soruya cevaptı. Ufka baktığında dağların ardında ince bir ışık çizgisi gördü. Bu ışık sıradan bir güneş ışığı değildi. Daha berrak, daha soğuk ve daha gizemliydi. Arya bunun yeni bir yolculuğun işareti olduğunu anladı. Sessiz çağrı ona yönünü göstermişti. Arya derin bir nefes aldı. Toprak sessizdi, rüzgar sessizdi, gökyüzü sessizdi. Ama bu sessizlik dünyanın en güçlü melodisi gibiydi. Arya adımlarını yeniden attı. Çünkü masal devam ediyordu.